Şehir merkezinde insanların günün stresinden kurtulması, aileleriyle birlikte güzel vakit geçirmesi için kurulan Millet Bahçesi ve yirmi üç Nisan Parkı başta olmak üzere mahalle parklarının duyarsız vatandaşlar tarafından gelişigüzel çöplük gibi kullanılması vatandaşların tepkilerine neden oluyor. Parklarda vakit geçiren bazı duyarsız vatandaşların geride yedikleri içtikleri ürünlerin ambalajlarını bırakması çöp kutuları boşuna mı var sorusunu sorgulatıyor. Etrafa saçılan çöpleri temizlemekse Belediye Temizlik İşleri Müdürlüğü çalışanlarına düşüyor. Birçok parkta düzenli olarak temizlik yapılmasına karşılık sorumsuzluğun adeta diz boyu olması yüzünden saha personeli zaman zaman kirliliğe yetişmekte yetersiz kalıyor. Çöplerin yanı sıra bir yandan da parklardaki mobilya ve aletlere zarar veren devlet malı düşmanlarıyla mücadele ediliyor. Öncü WhatsApp ihbar hattına ulaşan duyarlı vatandaşlarsa çevreyi kirletenlere para cezası kesilsin. Çevreyi korumak hepimizin sorumluluğu ama park magandaları maalesef buraları pisleterek çekip gidiyor. Temizlemekse temizlik işçilerine kalıyor. Dinimizde temizliğin önemi temizlik imandan gelir hadisiyle anlatılır. Çevreyi kirletenlere imansız mı diyelim diyerek tepki gösterdiler.